Hissemize arkadaşlar yayla bakıyoruz. Yaylayı kim sormuştu bize? Yayla. Evet, kayıtlı grafiğimiz yokmuş. Güzel. Hemen check-up'ına geçelim. Evet, para giriş çıkışında bir şey yok. Ferhat Bey şu an WhatsApp'a bakamıyorum ama birazdan baksam olur mu? Dönüş yapsam size. Evet, maliyet 3.70. Murat Bey sormuş. Pekala efendim. Şu an hissenin fiyatı 3.27. Ha, grup resmi. Peki ya, olur, sizin canınız sağ olsun. Hemen yaparız. Programı bitirelim. Hemen dönüş yapacağım ben size. Kim iş malın sahibi İş Yatırım %15, A1 Kapital Vakıf Yapı Kredi şeklinde devam ediyor. Yabancı Phillip Capital 1.10 oranında gördüm burada. Citibank'ı görüyorum 0.33. Para giriş çıkışlarında bir para çıkışı var. 474 bin civarında. Çok bir para çıkışı da sayılmaz aslında bakarsanız. Hissenin fiyatı şu an 3.27. Geçen yıl %173 oranında prim yapmış arkadaşlar. Bu yıl %25 prim kaybı var. Şimdi bu hisseyi alan diyor ki ya keşke 2020'de alsam, bak <laughs> 12 ayda %173 prim yapmış. Bu yıl 10 ayda %25 değer kaybetmiş hisse. Yani ne vardı bu yılda bu kadar prim yapsaydın değil mi? Ama yapmamış işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kim toplamış? İş Yatırım toplamış. 1 milyon 1 milyon lot şeklinde. Kimler satmış? Satanlar arkadaşlar Credit Suisse, Bank of A1 Capital, bunlar da bu bölgelerde satmışlar. Evet, check-up'ı çok da iyi durmuyor şimdilik yaylanın. Peki 25.85 tepkiye işlem yapılır mı diye bakacağım. Ağustos'ta düşmüş, Eylül'de düşmüş, Ekim'de zaten küçük bir tepki yapmış. Yani şu ikisinin 14.7 %21'lik, %21,5'luk bir düşüşün tepkisi Ekim ayında olur mu? 1,5 olmuş. %3'e 5'e işlem yapılır mı? Yapılabilir arkadaşlar. Check-up'ını beğenmedik. Ama şuradaki şu 2 aydaki düşüşteki tepkiye işlem yapacak mıyız? Ona bakacağız şimdi. PD'si 2.33, FK'sı çıkmamış. Neden? Tepki işlem yapacağız. Çünkü son çeyrek bilançosunda zarar açıklamış arkadaşlar. 692 bin lira. Halka açıklığı da %73. Murat Bey'in maliyeti 3.70'miş arkadaşlar. Bizim kayıtlı grafiğimiz yok bu bölgede. Şöyle bir yükselen trend atalım buna.
Evet. Şöyle biraz mantıklı, uygun gibi duruyor. Buna bir yeşil rengini verelim. Altta 2.97 yükselen trend desteğimiz arkadaşlar. Şu an yükselen trendin üzerinde hareketini sürdürüyor. Bir tane de yatay destek atacağım. Çalışan bir bölgeden atacağım arkadaşlar. Çalışan bir bölge. Bu bölge neresi? Bu bölge tam olarak burası. 3.06 çalışan bir bölge. Bakın burada çalışmış. Etrafında dolaşmış. Hatta o zamanki all time high seviyesini gördükten sonra altına atıp sonra tekrar sonraki hareketin başlangıcı da yine bakın bu bölgede olmuş hareket. Daha sonra bu yıl itibariyle de bu bölge buralarda çalışmış ve en yakın destek olarak da burası bizim gözümüze çarpıyor arkadaşlar. 3.06 bölgesi. Şimdi 3.27 en kötü ihtimalle. Şimdi bugün bir atak yapmaya çalışmış ama olmamış. Dün güzel bir atağı var arkadaşlar. %5'lik bir prim yapmış. Her ne kadar en kısa da sat konumunda ve negatif olsa da şu kırmızı mumun 3.06'dan bir destek aldığını, yani şu destek bölgesinden destek aldığını varsayarsak bu hareket hani check-up'ında bir şey de yok. Bir tepki hareketi dedim ya, bir tepkiye işlem yapılır mı diye sadece insanın aklına geliyor. Peki tepkiye işlem yapacak olursak üstte bizi hangi bölge karşılar arkadaşlar? Ona da bakalım. Üstte bizi karşılayacak bölgede 3.80 bölgesi. Aslında fena da bir yer değil arkadaşlar. Bu da daha önce bakın buralarda çalışmış. Özellikle şurada destek olarak çalışmış. Bakın şurada destek çalışmış. Burada destek çalışmış. Kırmış buraya arkadaşlar. Daha sonra da bu bölgede işlem devam etmiş. Gördüğünüz gibi buralarda da çalışmış bir bölge 3.80 bölgesi. Hasılı yaylada arkadaşlar 3.06 çok kuvvetli destek. 2.97'de şu anda yeşil yükselen trend desteğimiz olmak üzere 3.80'de yukarıda kuvvetli direnç. Yani Murat Bey işlem yapıyor bu hissede. Onun için ona söyleyeceğimiz cümle şu: 3.70 maliyetiniz var. 3.80'lere geldikten sonra eğer kıramayacak gibi olursa, çünkü check-up'ında çok bir şey yok. Aşağı tekrar gelme riski var. Sadece bu 3.80'lere çıkarsa neyle çıkar biliyor musunuz? Şu 2 ayda almış olduğu tepki var ya, aşağı geliş %21'lik, şu işte Ağustos ve Eylül aylarındaki düşüş. Ağustos Eylül müydü?
Evet, Ağustos ve Eylül aylarındaki düşüş. Onun bir tepki hareketi olabilir 3.80'lere kadar. Eğer o vakte geldiğinde yine toplaması yoksa buradan bu dirençten sekip aşağı inme ihtimali çok yüksek bu hissenin. O bölgelere geldiğinde maliyetinizi geçmiş olursa sizler de belki kar al veya stop değerlendirebilirsiniz yaylayla ilgili. Evet, yayla ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar demeden önce bunu kaydedelim. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir yayla diyelim. Kaydedelim. Daha sonra tekrar sorulduğunda bakmış oluruz. Evet arkadaşlar, yayla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.